Hakk'ın Habibinin sevgili dostu. Yemen illerinde Veysel Karani. Söylemez yalanı, yemez haramı. Yemen illerinde Veysel Karani. Sabahtan kalkuben yola düşerdi.
Her duayê min tev qebûl bû. Ya Rabbi tu vî dergûşa hanîna we dest û piya.
Elinde asası.
Xelas kir, nexweşîna wan
Sendeki bu aşk. Sendeki bu aşk.
Qedera xwe bînî pêşiya vana. Ya Rabbi kişiya histihayê roj qazanç ke. Kişiya Ramazan jî Rabbi alemê roj quricî wî jî bê.
Amin.
Ew jî xelam ya Rabbi tu piya qazanç ke.
Amin.
Xatirê cedê te kin. Em çi qelbiya hatine tevan qîza van zarê me lêşê canê me der qedera pêbînî pêşiya wan. Te derêkî xêrê vekî vana.
Amin.
Tu îşî bi îcê kerem jî te rast bînî sıkıntıya serê wan riyan parçe ya Rabbi amin.
Amin. Bizlere onun gibi olmayı nasip et Rabbim. Bizlere onun gibileri gibi olmayı nasip et Rabbim. Bizlere onun gibi olmayı nasip et Rabbim. Rabbim yalan söylememeyi, haram yememeyi, Allah'ın sevgili kulu olmayı nasip et Rabbim. Rabbim. Söylemez yalanı, yemez haramı. Söylemez yalanı, yemez haramı.